Çok şükür buradayız, Türkiye'deyiz. Ailem de burada. Yani kendi vatanımız gibi geziyoruz. Çok şükür Müslüman e, ülke önceden, önceden e, aynı halkız.
Evet.
Yani kökenimiz aynıdır. E, birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Kültürümüz aynı. E, e, bizim anlaş, anlaşmalarımız o yüzden daha hızlı gidiyor.
Doğru, doğru.
Şükürler olsun.
Çok şükür.
Evet.
Kesinlikle aynı. Biz de Orta Asya'ya, Türk, daha doğrusu Orta Türkistan'a gittiğimizde aynı şeyleri hissediyoruz. O Türk coğrafyasındaki kardeşlerimizle ben üç yıl yaşadım Kırgızistan'da.
Allah razı olsun. Sağ olun. Evet.
Ee, Kırgızistan, Kazakistan, ee, Özbekistan'a da önümüzdeki ayda gideceğiz.
Okudum. <laughs>
Kısmet olursa üniversiteyle anlaşma yapacağız orada.
İnşallah, inşallah.
Ee, daha önce rektör hocamız geldi. Bizim tarım makineleri bölümümüzde e, il- e, yakından bağlantıları var. Ve bizimle de anlaşma yapmak istiyorlar. Biz istiyoruz ki Türk dünyası aynı anda gelişsin, aynı anda güçlensin, ayağa kalksın.
İnşallah.
Kimseye muhtaç olmasın, kimseye ihtiyacı olmasın, kendi ayakları üzerinde dursun. Ee, bu da ancak birliktelikle ve bilgilerin paylaşımıyla olacak şeyler.
Doğrudur.
Üniversitede bilgi paylaşımıyla o değişimi hızlı bir şekilde yakalayacağız.